İsa Aleyhisselam'ın şeytan-ı laine verdiği cevap çok aciptir. Ne diyor? Ey iblis! Allah Teala kulunu tecrübe eder. Ey kulum, ben sana böyle böyle yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. Bakalım ne yapacaksın der. Seni dener, sınar. Acaba kulun haddine midir ki ey Allah'ım ben böyle yaparsam sen bana ne yapacaksın diyerekten Rabbini sınasın. Haşa ve kella. İşte Mevla Teala mülkün sahibi olduğu için mülkünde istediği gibi tasarruf eder. O mülk nedir? Biziz. Elimiz, ayağımız, azamız, sair bedenlerimiz bize ait değildir. Emaneten duruyor. Allah bu bedenleri, bu bedendeki tasarımları, vazifeleri, görevleri bize emanet vermiş. Emaneti verdikten sonra bunu nasıl korumamız gerektiğini kitaplar göndererek, Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an-ı Mukaddes'e ve suhuflar göndererek, 128 bin enbiya, Peygamber Azimüşşan, Nebiler, Resuller göndererek bu emaneti nasıl korumamız gerektiğini anlatmışlar. İşte farkındaysanız Ümre'de bütün Müslümanlar ihrama girmekle, ibadet etmekle bu bedeninin, bu azalarının, bu malının, bu sağlığının, bu canının, bu fedakarlığının, buradaki programlarının kendisine ait olmadığını, Allah'a ait olduğunu, onun emir ve yasaklarına, buyruklarına itaat etmekle görevli olduğumuzu unutanlar, gaflette olanlar intisap ederek, yani bağlanarak, teslimiyet göstererekten, rıza göstererekten ne yapıyorlar? Yapıyorlar. Size demiştim, sizler arkanızda malınızı bıraktınız, tarlanız var, eviniz var, arabanız var, malınız var, mülkünüz var, eşiniz var, çocuklarınız var, akrabalarınız var. Bunlar hep sizin kazançlarınız. Ama şu an bu otobüste hiçbir şey yok. Bu Mekke şehrinde hiçbir şeyiniz yok. Şu anda hepiniz o mallardan, o varlıklardan uzaklarda bir yerdesiniz. Yani siz her şeyi terk ederek bu yola geldiniz. Siz her şeyi bırakarak bu yola geldiniz. Siz her şeyden vazgeçerek bu yola geldiniz. Ve bu yola girdiğiniz zaman dönmek niyetiyle, duasıyla ama dönmemek de var dediniz. Çünkü ecel gizlidir. Her vakit gelebilir. Dünyaya hadi Allah'a ısmarladık deyince arkada biriktirdikleriniz ancak mirasçıların kavgasına, payına düşer.
Sizin biriktirdiklerinizi siz yiyemeden mirasçılarınıza kalır. Dünya böyledir. İşte bu kısacık fani hayatta bunu bakileştirmek, ebedileştirmek ancak ilahi rıza dairesinde hareket etmek ile olur. O da en kestirmesi hac ve ümredir ki Cenab-ı Allah ne diyor? Hacca ve ümreye devam ediniz. Devam edin diyor. Bir defa yapın bırakın demiyor. Ömürde bir defa falan yok. Hazreti Hasan Efendimiz 25 kere yapıyor. 25 kere. Medine'den Mekke'ye bizim gibi böyle klimalı otobüslerden bahsetmiyor. Dün deve gördünüz ne kadar konforlu değil mi? Onunla yürüyor. 550 kilometre git gel. İhramlı. Ya. Evet, şimdi Cebeli Sevr'in eteğine geldik. Herkes kendi bindiği otobüse tekrar dönecek ki kafile başkanlarımızı yormayalım. Havalar sıcak ve alışverişe dalmayalım, gruptan ayrılmayalım. Herkes yanında oturmuş oldu. O da arkadaşına sahip çıksın. Hırsızlık olaylarına dikkat edin. Çantanıza, cüzdanınıza, telefonunuza, gözüne dikkat.